Nerede kaldınız ya?
Kaç saattir yoldayız, canımız çıktı herhalde.
İyi, hoş geldiniz.
Alın şunu, belim koptu direksiyon sallamaktan. Evime gideceğim.
Kaçacak mısın hemen?
Paramı alayım kaçarım tabii.
Allah sizi. Görüşseydik.
Başka zaman canım. Bereket versin.
İyi, eyvallah.
Görüşürüz.
Şşş. Mahvolmuş lan bu.
Yok be. Çok güzel kız. O kız ne canlar yaktı biliyor musun sen?
Vallahi mı?
Evet. Hadi görüşürüz.
Hadi yürüyün. Bakmayın aval aval içeri. Ne bakıyorsunuz kız? Yardım etsenize. Fadik, banyoyu hazırla. Yürüsene kızım. Sırtımızda mı taşıyacağız?
Neresi burası?
Anlarsın neresi olduğunu.
Yazık, nereye düştüğünden haberi yok.
Sus, al şunu.
Bak, bu Fadik ablan. Ne istersen sor söylesin. Tamam mı? Değil mi Fadik ablası?
Nerelisin sen?
Mardin.
Öldüreceklerine olsun dediler ha?
Bize ne kızım?
Hadi yürü. İşimiz çok. Yürü.
Yürü.
Ya kaybetmesi?
Ne demek o?
Çok kaybettik be Gazi. Her şeyimi aldılar. Oğlumu zor kurtardım. Bir daha kaybetmeyelim.
Ne diyeyim? Nasip. Ha, dikkatli gelin. Bekliyorum. Yani bekliyoruz.
Eyvallah.
Kim?
Nadir. Bunu halledebiliriz. Ben seni severim bilirsin. Nadir.
Nadir.
Çok para veririm sana. Nadir. Bak.
Nadir. Şeytana uydum. Nadir yapma ne olursun. Affet. Nadir. Ne olur şeytana uydum. Allah belamı versin benim, ne olur yapma. Yapma. Yalvarırım affet. Vuracak mısın beni? Yapma, öldürme ne olursun Nadir. Ne olur öldürme beni. <laughs> Ne olursun öldürme. Öldür. Öldür de kurtulayım. Öldür! Yalvarırım öldür. Allah rızası için öldür kurtulayım. Ne olursun öldür. Öldür beni kurtulayım. Yapma ne olur lan. Yalvarırım öldür de kurtulayım. İtme. Ne olursun itme. Öldür beni. Lütfen öldür yapma. Ne olursun öldür. Öldür. Hadi. Hadi. Öldür. Öldür.
Hepsi paçavra bunların. Çıkar üstündekini de atacağım. Hadi çıkar çıkar.
Ne?
Sağır mısın kızım? Atacağım. Atacağım. Şuraya bak. Hepsi paçavra.
Olmaz. Ver. Atamazsın. Nerede?
Ne?
Nerede? Nerede dedi?
Ne nerede?
Fotoğraf vardı burada. Nerede? Elimdeydi. Fotoğraf vardı burada. Nerede?
Sakin ol. Sakin ol.
Nerede?
Burada. Hı? Merak etme, burada bir şey olmaz. Ama sen yine de emin bir yere koy.
Sağ ol.
Bir daha da sakın bana diklenme. Anladın mı? Kimsin nesin umurumda da değil. Hele bir daha elini kaldır, hele bir diklen bana. Çok canını yakarım ona göre. Anladın mı?
Anladım, anladım, bırak, bırak.
Hadi yat zıbar.
Şşt. Nasıl kız? Güzel değil mi?
Güzel, iyi kazandırır.
İnşallah. O zaman ben bir hoş geldin diyeyim şuna. Ha?
Bu gece olmaz.
Niye lan?
Kız perişan. İyice bozulur sinirleri. Ayar tutmaz.
Hadi ya.
Ragıp, git başkasına hallen.
Ha.
Ev kız kaynıyor be.
İyi be, öyle olsun. Başka zaman artık.
Kurtaracaklar Mahur anne. Cemre, inanın ne olur. Kardeşim İstanbul'un en iyi cerrahlarını topladık. Hepsi içeride. Ne lazımsa yapacaklar. Kaldıracaklar ağamı ayağa.
Biliyorum kardeşim. Eyvallah. Anne odada bekleyelim hadi, böyle olmaz.
Aldılar mı ameliyata?
Bunun burada ne işi var?
Büyük geçmiş olsun hepimize.
Hepimiz mi? Lafını bil Melike Hanım. Siz başka, biz başka.